Ve edindiğimiz mesleki kültürümüzün bir değeri olarak ürettiğimiz gıdaların güvenli ve besleyici olmasını, yanı sıra gıda üretim süreçlerini iyileştirerek sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunmak, tüketicilerin sağlığını korumak için gıda üretiminden tüketimine kadar her aşamada gıda kaynaklı riskleri en aza indirerek topluma güvenli gıdalar sunmak, gıdaların besin değerini arttırmak ve dengeli beslenmeyi desteklemek için çalışmalar yapmak, yeni gıda ürünlerinin geliştirilmesi için e, hassasiyeti olan tüketicilere özel gıdalar e, üretebilmek, üretimin her safhasında kaynakları verimli bir şekilde kullanmak, gıda israfını azaltmak için üretim süreçlerini optimize ederek hem ekonomik kaynakları korumak hem de dünya genelindeki açlık sorununun çözümüne katkıda bulunmak, çevreye duyarlı üretim yöntemleri geliştirerek sürdürülebilir bir gıda sistemi oluşturmak, atık yönetimi, enerji verimliliği ve doğal kaynakların korunması gibi konularda faaliyetler yürütmek, ürünlerimizi ve üretim süreçlerimizi dünya standartlarına çıkararak gıda sanayimizin bu doğrultuda ilerlemesini sağlamak ve en önemlisi tüm toplumun yeterli ve güvenli gıdaya erişebilmesi için mücadele etmek her zaman önceliğimiz olmuştur. yirmi beş Eylül'ü bu değerli mesleğe dikkat çekmek ve gıda mühendislerinin toplum için önemini vurgulamak amacıyla Gıda Mühendisleri Günü olarak kutluyoruz. Bu özel günde gıda mühendisliğini anlatırken aynı zamanda gıda güvenliği ve gıda egemenliği konusunda farkındalık yaratmaya, daha sağlıklı bir toplum için çevre ve e, çevre için yeni adımlar atılmasına katkı sağlamaya devam edeceğimizi buradan bir kez daha vurgulamak isterim. Tabii gıda güvencesi derken bunu yerelde, lokal anlamda da algılayabiliriz, ülke düzeyinde de algılayabiliriz, mahallemiz düzeyinde de algılayabiliriz ve ulusal boyutuyla algılayabiliriz. Ulusal boyutuyla algıladığımızda da günümüzde Gazze'de yaşanan dramı buradan hatırlatmadan geçmek olmaz. İnsanların e, toplumsal durumlarını, sosyolojik durumlarını, politik durumlarını, uluslararası siyaseti belirlerken ve bu anlamda politikalar üretirken gıdayı bir e, tehdit unsuru olarak e, dayatmak ne insanlığın geldiği bu Devirde, bu çağda insanlığa yarışır bir tutum, ne de herhangi bir siyasetçinin bunun üzerinden başarılı olma şansının olmadığını e, acizane buradan hatırlatmak isterim. Bu anlamıyla ülkemizde ve dünyadaki bütün açlıkların, savaşların, politik e, problemlerin, politik yaklaşımlardan ileri geldiğini de söyleyebiliriz, söylemeliyiz. E, dünyada kaynaklar, gıda ile ilgili kaynaklar vardır. Kaynak sıkıntısı çekilmemektedir. Sıkıntı e, duyulan bir husus varsa bunun sebebi paylaşımdaki adaletsizliktir ve siyasetin tercihleridir. Gıda güvenliği ve halk sağlığı açısından böylesine önemli bir mesleği e, gününü kutladığımız bu özel zamanda mesleki sorunlarımızın çözümü doğrultusunda fırsat yaratma, yaratması, burada bir, buradan bir tartışmanın yaratılması, başlatılması ve o da çatısı altında bu tartışmanın sonuca bağlanması için bütün meslektaşlarımın elinden geldiğini, geleni yapacağından kuşkum yoktur. Bugünkü programımız kapsamında mesleğinde yirmi beş ve kırkıncı yılını tamamlamış olan değerli meslektaşlarımıza onur belgeleri takdim edeceğiz. Bu vesileyle kendilerine ülkemiz ve mesleğimize verdikleri emekler ve sundukları katkılar için huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günümüzde bizleri yalnız bırakmayan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.